Merhaba de.
Merhaba de.
Merhaba arkadaşlar.
Hadi merhaba. Merhaba arkadaşlar. Ben Doğukan. Bu da adı ne lan?
Yiğit.
Bu da Yiğit. Biz buna kendi adı ya. Biz buna kendi aramızda Yiğithan deriz ama. Evet.
Çünkü normal adım Yiğit abi.
Evet, o yüzden diyor zaten.
Adam kaçıyor. Allah'ın kurusu. Sen kimden kaçıyorsun?
Ben Desru'nun başkanı, bu da Desru'nun başkanı.
Videoyu kapat kapat videoyu. <laughs>
Zaten bizden başka Desru'nun başkanı yok çünkü iki kişiyiz. Klan olarak iki kişilik klanımız var.
Ben kurdum bunu. Bu saçma adı kim bu koyabilir aslında?
Aynen ama ikimizin yani böyle artist diye ne gerek değil mi? İkimizin yani. İkimiz de başkanız. Anında kafa gitti. Has.
Sen kimsin lan?
Havalı havalı konuşuyordum. Kafama yiyince var ya bir garip oldum. Felek gitti. Hacı biz 4 kişi olmuşuz. Aa. Hayır düzeldi.
Abi orada video çekince daha iyi kasmadı. Eskiden Aa kastı.
Wow. Aha. <laughs>
Kastım ha.
Havada dondun havada. <laughs>
Humiliation.
Oluyor lan. O değil de herkese, bu eli herkesi ben aldım. <laughs>
Enerji içeceğini içtim.
Ben anneme enerji içeceği getir dedim. Gitmiş suyun içine enerji yazmış getirmiş. Yani o derece. Ananın tövbe estağfurullah.
Videodayız ha.
He. Merhaba arkadaşlar.
Oğlum bir daha
Ben Doğukan, bu da Yiğitan, Destur'un klan başkanlarıyız ikimiz de. Çünkü iki kişi var. Her videoda ananın tövbe estağfurullah.
abi niye baştan diyorum? Hep videodayız.
Vay anasını. <laughs> Niye söylemiyorsun? Deli. Adam millet beni deli sanacak lan.
Merhaba arkadaşlar, bir daha de kesin 1000 abone olur.
Estağfurullah. Evet arkadaşlar biz hiç küfür etmiyoruz videolarda. Çünkü ananızın yanında izliyormuşsunuz arada bir.
Ne diyormuşum?
<laughs> Ananızın yanında izliyormuşsunuz. Küfür etme diyorsunuz. Ananız duyuyormuş galiba. <laughs> Evet çok iyi. Lan mikrofon.
Kim?
Ben. Bir de yok kim ya Allah Allah. Kim? Yiğitan mı? Evet.
Sen mi yedin?
Sen gel gel.
Vallahi ben yemedim, ben hala oynuyorum.
Gel. Nasıl oynuyorsun? Kafan gözün dağıldı. Sen hala oynuyorum diyorsun ya. Ruhunla mı oynuyorsun? Neyle oynuyorsun?
Videoda görürsün.
Görürük. Aha tövbe estağfurullah.
Gören de saati erken sen çek ya, biz bağırıyoruz.
Aynen. Beyler biz şu an saat kaç olduğunu sorarsanız sormazsınız çünkü 0 abonemiz var. <laughs> Sorduğunuzu düşünürsek eğer saat şu an kaçtan Yiğitan? 1 gibi bir şey. Evet 1 saat 1.
Olunca ne oluyor abi?
Yani 1 olunca ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum?
Doğukan.
Oradan çıksan anı tövbe estağfurullah. Ha, sen misin? Dedim ne oluyor?
Poz.
Dedim ne oluyor lan?
Abi bir de Doğukan demem mi?
Değil.
Şu Doğukan artık sen değilmişsin. Skorum bozuldu ya.
Merhaba arkadaşlar, ben usta. Ya doğru ya lan, zaten videodaydık.
Şu an seni izliyorum lan. Bot gibi oynuyorsun abi. O ne öyle? Lan 7 gün içe içe midem. Aa.
Oh.
Oğlum sabah bir ona göre. Akşam bir oğlum, biz büyüyüz.
Oğlum biz sabah 6'ya kadar oynuyoruz. Sabah dediğimiz de öğle vakti falan değil ha. Sabah işte ama.
Oğlum niye yalan söylüyorsun şimdi? Annesi yanında olanlar var.
Ya ananızın yanında söylemeyin lan bunu. Ha 41. Adamın kafaya vuruyorum 41 can gidiyor ya.
Lan ana. Tam ben vuruyordum. O değil, gene babam gelirse.
Oo. Oyarım seni Yiğit abi.
Lan senin yüzüne kolayı dök.
Oh my god. Ya bu <laughs> İbine dökeceğine gel bana, ben içeyim.
Yu artık.
İçtim ben bitti de hani. Şimdi bir daha iç istiyorum. Harbi lan ben bugün limonata içtim.
Bir el daha beni öldürürse ben artık CCA nasıl açılır onu öğreteceğim.
<laughs> Gene ölmüşsün lan.
Hı?
Gene ölmüşsün lan, yeni fark ettim.
Başlar başlamaz öldüm. Skorum gitti gene ya. Başlıyorum abi.
Benim skora 4 3'e 2 beyler, artistliğe gerek yok.
Lan ben ona 4 vurdum.
Evet arkadaşlar, bu videonun konusu Destruk başkanlarının yaşadığı travma.
Lan.
Aynen isim bu pampa.
Lan. Lan lan kaç kişi bu lan? Lan. Oh.
Irıs bir item, bir daha oradan kafanı çıkar da göreyim. Kafanı çıkarsana lan bir daha aynı yerden. Seni izliyorum 2 senedir. İzliyorum derken vasız tabii ki de. Hile sevmeyiz biz. Adam bana bal öğretti, bir kere olsun açmadı. Evet beyler. <laughs> Beyler gördüğünüz gibi
Oğlum lan sen yaşıyor muydun? Ben hiç teke tek atıyorsun sanıyorum.
adamlar beni saymıyor. Aha. Asiktir. Hadi. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi proluk budur arkadaşlar.
Arkadaşlar büyüyünce böyle oluyor işte. Proluğu gösterme işi yap.
Şey ettim ben. Hayır mal, kendimden kastediyorum ben. İyi tamam, videonun ismi lan mal niye öyle dönüyor? Videonun ismi Destruk Başkanları AWP'deki travmaları gibi bir şey yaz. Tabii sen
Lan bir vuramadım şu adamı bıçakla.
evet. Burada ne de çıkıyor. Ama sana bıçakla bir vurdum 165 vurdu lan.
Hayatımda bu kadar çok bıçakla vurdum hatırlamıyorum. Bir de Vala çıktı, orada da 400 vurmuştum. Hayatımda ilk defa. Ondan sonra da işte kapatınca Val'ı 40-40.
Lan bak kaç kişi.
Oh my god. Çıkaracağım mı? Çıkarmayacağım oğlum sen. Kafanı. Ya!
Ya.
Ya oğlum 4'e 4 gidiyorum ya. Rezil oldum.
15'e 2 lan, öyle rezil oldum.
Evet, buradan Enes Can arkadaşımıza sesleniyoruz. Niye Skype'ye gelmiyor ne?
Oğlum ünlü olmasın o, bırak ünlü olmasın, biz ünlü olacağız oğlum.
Aynen.
Lan tam
Tam vuruyordum var ya, oyun dondu. Vay anasını.
Oğlum o değil, 100 megabaytı geçince kendinden kapanıyormuş. Ben daha yeni gördüm onu. Şimdi onu yükseltelim.
Biz mal gibi kendi kendimize video açık sanıyoruz değil mi?
Bu adam ne lan böyle mi yapacağım? Aa böyle yapacağım ha, böyle böyle. Böyle yapacağım, anladın mı? Böyle.
Ben de yapmayı biliyorum lan onu. Şimdi öğrendim.
Doğukan
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Oğlum var ya, ben hep adamları arkadan ya yandan ya alttan bir şeyden vuruyorum abi. Adam akıllı yüz yüze kapışmıyorum kimseyle. Zaten oğlum bu oyunun amacı yüz yüze kapışmak değil ki.
Abi ben de kapatıyorum da o kaç vurduğunu adamı. Acaba kapanır mı? Az kardeşim. Selamünaleyküm dedi adam.
Merhaba arkadaşlar, ben Doğukan. Bugün sizlere <laughs> Hacı demek hoşuma gidiyor ya.
Ay anam. Merhaba dersin de.
Al al al. Bak izle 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 baba. Adamı gene arkadan bıçaklayacağım. <laughs> Lan lan. Oh be. Gene bıçakladım. Lan adam arkaya bir döndü, bana bir koydu. Bir can mı ne kaldı benim? Yok vuramamış lan, pardon. Paris'e Perrepo. Oh my god. Napolyon'u vurdum low. Hadi Amerikanlar gelin kapışak.
52 nedir abi? Sen arkacı mısın lan?
Yancı yancı ne arkası var, yandan vurdum. Abicim 4-0 gidiyorum.
Beni vurabilen olacak mı bu el? Beni vurabilen olacak mı bu el? Bu.
<laughs> Bir dakika pampa. Bir dakika oyun dondu. Bir dakika oyun dondu. Bir dakika.
Ya siktir.
Oyun dondu, <laughs> oyun dondu. Bir dakika vurmayın.
Doğukan.
Vay anasını, adam öldürdü ha.
Doğukan ananı sikerim.
Kim kimi skeleton, kim kimi skeleton amık.